Anaokulunda rehabilitasyon Güzeller Anaokulu yok mu? Çek abi çocuğu götürün ha.
Ağlıyor çünkü canı acıyor, yüzü gözü mosmor, yaralar içinde.
Okulda bu şekilde gelmiş çocuk. Efendim oluyormuş da olmuyormuş da. Efendimle iş bitmiyor. İcraat lazım.
13 yaşındaki Şakir Ethem Bozdoğanlı Down sendromlu.
Rehabilitasyon Güzeller Anaokulu yok.
Rehabilitasyon merkezine gidiyordu. Ancak gözleri morarmış, yüzü yaralı halde dönünce ailesi şoka girdi.
Artık fıttırdım ya. Fıttırdım yani. Bir insan öldürecek derecede kadar sabrım tükendi ya.
Baba Celal Bozdoğanlı oğlunun bu hale nasıl geldiğini anlam veremedi. Oğlu ayakta bile durmakta güçlük çekiyordu.
Okulda bu şekilde gelmiş çocuk. Ama kendi yaptı ama şey. Yani bu çocuk bu hale kendi yapıyorsa bile senin orada öğretmenin var, hademen var, her şeyin var.
Şakir'in canının acıdığı yüzünden belliydi.
Efendim oluyormuş da olmuyormuş.
Gözünden yaşlar akıyordu.
İlgisizler, ilgisizler.
Baba rehabilitasyon merkezinden şikayetçi oldu.